vardı ve şimdi bir başka canlı devam ediyoruz. Yüzyıllardan bu yana erkek ustaların hakimiyetinde olan kuyum sektörüne kadın eli değiyor. Bu onanın önemli ustalarından olan Hıraç Arslanya'nın verdiği eğitimler alan kadınlar mücevher ve takı üretim atölyesinde hem teorik hem de pratik yapabiliyor. Peki kursta hangi dersler veriliyor? 24 muhabiri Mustafa Ayar şimdi eğitim verilen atölyede canlı eline karşımızda. Mustafa merhaba artık bu sektörde daha fazla kadın görmeye başlayacak mıyız bu atölyeler sayesinde? Sevda Selek önümüzdeki günlerde daha fazla kadın eli kuyum sektörüne de değecek gibi gözüküyor. Zaten biliriz kadın elinin değdiği sektörler renkleniyor. İşte kuyum sektörü de önümüzdeki günlerde renklenecek gibi. Tabi bu işleri öğretmekte kadınlara öğretmekte onları hem zanaatkar yapmakta yine bir ustanın işi kuyum sanatçısı kuyumcu ustası. Aynı zamanda Sadekar Hıraç Aslanyan yanımızda. Hocam kolay gelsin. Hoş geldiniz. Öğrencilerinizle birlikte çalışıyorsunuz. Ne gibi eğitimler veriyorsunuz burada? Ee, biz burada sadekar kökenli, daha doğrusu mücevherat kökenli ve bununla paralel e, diğer dallarda kapsayan eğitimler veriyoruz. Mesela mücevherat üzerine, mesela daha modern takılar üzerine. E, şu anda mesela şu sınıfta mum, wax dediğimiz mum tekniğiyle yapılan çalışmaları. E, bunlardan başka tasarım, bu bilgisayarda da olabiliyor, illüstrasyon da olabiliyor. Ee, VİÇ'in kuyumculuğumuz var mesela, ee, perakende iş açmak isteyenler veya e, orada tezgahtar olarak çalışmak isteyenleri. 6-7 sınıfımız var farklı farklı. Kuyumculuk temelli eğitimle veriyoruz. Bugüne kadar genellikle erkek ustalara alışkın kuyum sektörü ama nasıl kadınlar yetenekli mi bu konuda? Alacaklar mı işleri erkeklerin eline? Vallahi şunu paylaşayım ben sizde ee, 2007 yılında girdik biz e, bu eğitimlere, o sıralar iki dönem İstanbul Kuyumculuğu Odası'nın yönetim kurulundaydım ve eğitim komisyonu başkanıydım. Etraf tarafta kurslar görüyorduk, kurslar duyuyorduk ama bunun en iyi şekilde İstanbul Kuyumculuğu Odası'nın yapabileceğini düşündük ve bir kapalı çarşı ekolü, İstanbul Ekolü diye bir kuyumculuk akımı vardır tarihte. Onu yansıtalım diye yola çıktık. Biz hanım erkek diye düşünmüyorduk aslında, hale da ayırmıyoruz hanım erkek vesaire bu konuda. Ama erkek egemen bir sektör ve erkek egemen bir sanat. Aa, baktık zaman içerisinde hanımlar Vallahi her şeyi başardıkları gibi burada riyakarlık olarak adledilmesin sanılmasın. bunda da bir hayli başarılı oldular. Çünkü zaten kendilerindeki mevcut estetik, kendilerindeki mevcut o naiflik sanata yansıyor, ellerine yansıyor. Dolayısıyla başarılı oldular. Burası tamamen hemen tabi kursiyerlere de mikrofonu uzatalım. Evet. Tabi onlar da çalışmaya devam ediyorlar. Merhabalar. Kolay gelsin. Teşekkürler. Neler yapıyorsunuz şu an? Şimdi e, mumda yüzük çalışması yapıyorum... ...bu bittikten sonra döküme vereceğiz... ...gümüş ya da altın... ...şeklinde çıkacak. Ne kadardır eğitim aldınız? Ben maharet sanat evinde... ...bir buçuk sene önce başladım, bir buçuk senedir... ...metalle başladım, onun sertifikasını aldım... ...şimdi mum eğitimini alıyorum... ...çok keyifli... E, ...ben iyi ki başlamışım diyorum ve... E, ...hanımlara da kesinlikle... ...tavsiye ediyorum... E, ...çok rahatlatıcı, üretken bir iş... Ee, ve hakikaten çevremdeki bütün arkadaşlarıma da söylüyorum. Kolay gelsin. Çok teşekkür, teşekkür, teşekkür ediyoruz. Olsun. Hemen bir kursiyere daha gidelim. Kolay gelsin size teşekkür de. Efendim. Siz neler yapıyorsunuz? Ben şu an e, döktürdüğüm gümüş ürünlerimi e, 800 derecelik fırında sıcak mine yapıyorum. Birazdan çıkaracağım zaten göreceksiniz. Ne kadar, e, peki e, ne kadardır eğitim alıyorsunuz? Benim 2 senem doldu. Mahret Sanat Evi'ne başlayalı. E, ben her şekilde çizim metal, mum, hepsini aldım. Ve şu an kendi işimi yapmaya başladım zaten. Onun üstüne çalışıyorum. Yani çok keyifli. Şu an ne işlem yapıyorsunuz? Onu isterseniz biraz göstererek evet. anlatırsanız. Ee, gördüğünüz bunlar cam tozundan üretilir. Mine diyoruz. Sıcak mine. 800 derecelik fırında bunları koyup pişiriyoruz. Ondan sonra bu şekilde fırından çıkıyorlar ve daha sonra temizleyip, cilalanıp müşterilerime sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. tabii ki bir yandan hemen isterseniz bir hocamız daha var ona da gidelim. O ne gibi işlemler yapıyor bize göstersin. Hocam şu an ne işlem yapıyorsunuz? Onu bize anlatır mısınız? Ee, şimdi bu modelleme yapıyoruz biz. Ee, tasarladığımız bir e, yüzüğün kalıbını çıkarıyoruz. Daha sonra işte e, gümüş olarak dökmeyi planladık. Bu evranın nişidir. Gümüş olarak dökeceğiz ve daha sonra üzerine taş e, gelecek. Bazı yerlere siyah ya da Farklı renkte olacak. Böyle bitireceğiz bu işi de. Ne kadar da yetişiyor bir öğrenci? Ne zaman üretmeye başlıyor? Kaç aylık bir eğitimden sonra? Normalde 6 aylık bir eğitim sonrasında ürün üretmeye başlıyor öğrenciler. Kendi ürünlerini çıkarmaya başlıyorlar. Bir seneye yakın bir süre sonrasında da kendi tasarımlarını üretmeye başlıyorlar. Bir buçuk yıl sonrasında da artık tasarımcı kimliklerini kazanmış oluyorlar. Daha çok erkek hegemonyasındaki bir sektördeki nasıl yetenekli mi öğrencileriniz? Kadınlar da bu işi erkeklerin elinden alacak gibi mi? Ee, öyleydi önceden ama artık e, kursiyer sayımıza baktığımız zaman genellikle kadın ağırlıklı. E, ve kadınlar bu işte gerçekten estetik e, başka bir gözleri var ve çok daha yetenekliler bakalım. Peki daha çok kendilerini mi takı yapıyor öğrencileriz yoksa satmak üzere mi yapıyorlar? Önceleri hem kendilerini yapıyorlar sonra hediye yapıyorlar ama hani daha sonra e, ne yapacağız biz bu işi iş gibi yapmak istiyoruz dedikleri zaman artık e, satmaya başlıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Gördüğünüz gibi tabii kadınlar e, hummalı bir çalışmanın içinde takı ve mücevher üretiyorlar. Bir anlamda bu işi öğreniyorlar. Bir zanaat öğreniyorlar. Söylediğimiz gibi atölyedeydik. Onların bu çalışmalarına ayna tutmaya çalıştık. Şimdi aktarabileceklerimiz bunlar Seda Kadınlar altını ilmek ilmek işliyor. Bakın kadınlar kuyumculuk sektörüne neler katacak. Teşekkür ediyoruz Mustafa'ya ve böylece moderatörün bize ayrılan bölümü. Kuyum ustalığı daha çok erkek mesleği olarak bilinir ancak kadınlar bu geleneği bozmaya hazırlanıyor. Atölyeye giren kadınlar birbirinden güzel tasarımlara imza atıyor. Ne oluyorlar? Ne oluyorlar? Ne oluyorlar? Ne oluyorlar? Ev hanımı da var, öğrencisi de, endüstri mühendisi de. Hanımlar bu kez kuyumculuğun mutfağına girdi. Ben bunu ipli bileklik haline getirdim. Boyunlarına, kollarına taktıkları takıları kendileri yaptılar. Ben normalde sigorta okudum. Hala de üniversiteye devam da ediyorum, işletme okuyorum. Hobimin meslek haline dönüşmesini istediğim için buraya geldim. O yüzden şu an burada eğitim almaya devam ediyorum. Keserek başlıyoruz. Ondan sonra kaynak öğreniyoruz. Kaynak işlemine geçiyoruz. Daha sonra da bu şekilde takılar yapıyoruz. Şu hale gelecek. Hı hı. Peki bu e, bitene ne kadar ne kadar bir süre gerekiyor bunu bitmesi? Aşağı yukarı e, yani çalışma saatlerine göre de değişir ama bilmiyorum bir ay olabilir. Kendileri küçük ama üzerlerine harcanan emekler çok büyük. Kadınlar burada aldıkları eğitimin ardından işte böyle birbirinden güzel takılar ortaya çıkarıyor. Tek hayalleri var o da kendi markalarını oluşturabilmek. Kapalı Çarşı'nın hemen yanında Cağdoğlu'ndaki atölyede buluşan kadınlar Kuyumculuk sektöründe biz de varız deme hazırlığında kapalı çarşıda evet eski ustaların hepsi erkek ama artık kadınlar da var yani onları da yavaş yavaş artık kabullenmiş durumdalar aslında yüzyıllardır erkeklere emanet olan altın ve gümüş yapımında oldukça da iddialılar. Bu bir tutku meselesidir ee, istenilince yapılan yapılmayacak başarılmayacak hiçbir şey yok. Kuyumculukta da kadının sanatkar dokunuşu takılara böyle yansıdı. Takı üretiminde hep erkekler vardı, işçilerdi, çalışıyorlardı. Yani çocuk okulu bitirirdi, ustasının yanına girerdi, orada çalışırdı senelerce. E şimdi e, burada da, yenilenen dünyada da artık hanımlar bu işin içine girmeye başladılar. Kendi takılarını kendileri yapan hanımlar erkeklerin elinden bir mesleği daha alacak mı onu da zaman gösterecek.